Tekrardan merhaba kızlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki kepçemiz geldi. Orayı ayarladı. Ustalarımız kalıp yaptı diyebiliyorum. Yani bu aşamalardan pek anlamıyorum ben. İloş daha iyi biliyor buraları. Benim pek anladığım şeyler değil. Tahtası, tarabası çakıldı. Üzerine beton dökülecek diye biliyorum. Betondan sonra da herhalde yapıya başlanacak diye biliyorum. Çok güzel bir koyun sürüsü geçiyor şu anda kızlar. Görmenizi isterdim ama yerin koyununu çekmeyek. He, nazar neye de çatlatırsınız. Ustaların malzemeleri var içerilerde. Odunlar, kürekler atmışlar. Kürekleri var. Tahta bunların adı kızlar. Bunlar demir. Bu da demir oluyor. Heriflerinize sorun, onlar bilir ya. Onlar anlatsın size. Bak şunlar biraz daha kalın bir demir. Şunlar biraz daha ince bir demir. Biraz daha kalın demirle biraz daha ince olanlar ortaklaşa buralara saplanmış mı? Evet, saplanmış gibi. Heriflerinize sorun ya. Allah Allah. Bu merdivenim mi acaba? Hı? Galiba bura merdivense ora ne? Buradan böyle diyelim ki çıktık. Dur. Bir dakika. 1, 2, 3. Bura merdiven o zaman. Bura? Böyle merdiven de hiç görmedim. İlhan! Böyle merdiven mi olur? Böyle merdiven mi olur? Aha burada tahta merdiven. Ha, çay demliyor arabanın arkasında. Kamyoncu yine piknik peşinde ya. Hiç demiyor ne yapacağız biz pikniği diye. Burada da ana semaverleri var. He. Bak aha burada. İloş! Burada semaver var ya. Bakayım. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Tahtam eksilmiş. Ha oraya çakmışlar. Tamam. Bu ne? Buraya bir masa, yemek masası yapmışlar kendileri için galiba. Burada arkadaşlar. Ama sandalyeleri yok. Yüksek ihtimalle herhalde şey böyle açılan piknik sandalyeleri var ya. Onlardan koymuş olabilirler. Buraya yemek masası yapmışlar değil mi? Yemek masası bu, baksana.
Yok, bunu tezgah olarak kullanıyorlar.
Tamam işte yemek tezgahı.
Yok, demir bükmek için, demir bağlamak için yapmışlar.
Lan bunun neresinde demir bükecekler?
Bükerler. Buraya malzemeyi koyuyorlar şeyi. Yatırıyorlar buraya. Sokuyorlar demiri. Kollu makine var böyle manuel. Çekiyorlar, kıvırıyorlar. Kıvırdıklarını bir yere koyuyorlar. Sonra bağlamak için tezgahın üzerine yatırmış olabilirler.
Yemek yemiş adamlar ya.
Bak şu karşıdaki de.
Adamların demliği orada, bardakları orada, masaları burada.
Bak şu karşıdaki.
Adamlar yemek yemiş.
Bak şurada da demir kesmek için oraya da.
Aç mı gezecekler?
Bak demir kesmek için tahta koymuşlar.
Burada kesiyorlardı hani.
Burada bağlıyorlar. Büküyorlar.
Demir bağlanır mı? İp mi bu be?
Aha baksana bağlanmış.
Ben gezeceğim biraz ya. Allah Allah, bilmiş bilmiş konuşuyor yine. Kocalarınıza sorun neymiş o?
Hastalanmış davar sesi. <laughs> Orada sesleri geliyor ya. Ufak çaplı taklitler. Bak çeşit çeşit. Bak. Bu hasta olan. Bu da Kurban Bayramı'ndaki. <laughs> Baretimi neyimi taktım önce iş güvenliği ay. <laughs> Bu benim üstüme üstüme geliyor, duvarlar üstüme üstüme geliyor Tugay. Aha, İloş seni ezecek o. Hani iş güvenliğin yok, kafada baret yok, sırtta yelek yok, elde eldiven yok. Hı?
Ben ameleyim.
Amele de olsan takınacaksın. Çok heyecanlıyım ya. Allah Allah. Bu anksiyete beni delirtiyor Tugay. Zaten ne zaman yeni bir şey yapsan anksiyete tetikleniyor. Rutin dışı, yeni. Anlıyor musun? Koyun sesi, kamyon sesi, burada bir ev, burada yaşama fikri falan. Kafa allak bullak oldu. He? Deli mi ne ay? Dinleyemem seni kamyon. Aha benim yankı bidonu. Yankı! Dur hele. Yankı! Lan! Bunun içinden geçsem şuradan çıkabilir miyim? Buradan girip şuradan çıksam ne olur? Düşer miyim ki? Dur hele. Korkarım. İloş bir denesin ya. İloş'a bir şey olmazsa bana da olmaz. Dur bakayım. Oradan girip oradan çıkmayı deneyeceğim. Durun. Anam vallahi girdim. Ne oluyor? Ay, bir dakika. <laughs> İloş. Şunun içinden gir de geçsene bir. Hayatın film şeridi gibi gözünün önünden geçiyor. Denemek ister misin?
Deneyeceğim şimdi.
Ha önce iş güvenliği mi?
Tabii.
Onsuz girme oraya. Kafanı çakan. Geride kalan son birkaç tane nörona bir şey olmasını istemem. Buradan gir, buradan çık hadi. Yakıştı ha. Enteresan bir şekilde yakıştı lan. Amele mi ol sanki?
Ya elmeme gerek yok benim. Ben direkt geçiyorum.
Hadi bakayım. Hadi. <laughs> Sallanmıyor. Önce bir korktum da. Adamlar diyecek ki deli mi ne koca koca adamlar. Ondan sonra şuradaki büzün içinde oynadılar diyecekler ya. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer.
İner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Bir şey soracağım. Şimdi hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden derken. Gördüğüm en güzel yüz senin yüzündü. Hiçbir yüz güzel değil manasında mı? Ulan senin yüzünden hiçbir yüz güzel değil mi? Hangisi?
Yukarı çık üstte.
Şuraya mı? Anam. Bak korna çaldılar, tehlikeli. Aha! Bir şeyler oluyor, ben korkuyorum. Ben arkadaşlar, ben de adını bilmiyorum ama iş makinesi fobisi var. Mesela trafikte bir kepçe falan denk gelsin, ben araç sürerken hemen sağa sola nereyi müsait bulursam çeker, o kepçenin bayağı gitmesini beklerim. Bunlar beni çok korkutuyor. Ben korkuyorum bunlardan. Şu an iyi değilim. Ben yok. Karayım. Silindirlerden, grayderlerden, kepçelerden, traktörlerden, tırlardan, aha bu mikserlerden. Hep korkarım, hep korkarım. Hele robotlardan, en çok da robotlardan korkuyorum. Bazen çıkıyor ya televizyonda falanca robot filanca robot diye. Aha, bir şey oluyor. İloş bir şey oluyor. Niye düdük çaldı?
Evet, mal sahibi mülk sahibi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya teşekkür ederiz. Abi bahşiş istiyor. Çalıştırmam diyor. Adam düğmeye basmayı bıraktı, hayırlı uğurlu olsun dedi. Usulen bahşiş veriliyormuş arkadaşlar. Helali hoş olsun. Bahşiş verdin. Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi nasıl hissediyorum? Çok kötü hissediyorum. Cebim boşalıyor.
İloş cimridir arkadaşlar.
Cebim boşaldığı için rahat oluyorum.
Ama çok iyidir. Alma verme dengesi diye bir şey vardır İlhan Bey.
Evet, evet, evet.
Evet.
Hak, hakkaniyet neyse olur yani.
Sen ne kadar çok verirsen Allah sana o kadar çok verir.
Tabii kesinlikle.
Heh. Anladın mı?
Evet.
Şimdi mesela sen verirken için gidiyor ya.
Evet.
Seninki daha hayırlıymış biliyor musun? Geçen gün bir hocadan dinledim.
Vallahi mi ya?
Evet. Malı kıymetli adamın malını vermesi kadar <laughs> diyor. Allah katında daha kıymetli bir şey olmayabilir diyor yani.
O zaman iyi bir şey yapmışım.
İyi bir şey yaptın. Seninle gurur duydum ufak çaplı. Röportaj bitti.
Evet kızlar, gerekli betonlar döküldü. Temel atma törenimiz bitti. Aynen öyle. Şimdi kuruması beklenecek. Kuruduktan sonra bunları sökeceklermiş. Üzerine artık şey inşa edilmeye başlayacak ev. Çoğu bitti, azı kaldı diyorum ben buna. Niye diyeceksiniz? Çünkü zor olanlar bu kısımlarıymış. Öğrendim. Ustalarımız gerçekten çok iyi. O yüzden bir aya biter gibi evim ya. Aynen öyle. Anam. Arabamıza binip evimize gidiyoruz. <laughs> Anam. Tut lan, tut lan, düşeceğim lan. Lan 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 lan. Hadi. Şimdi Ankara'ya kadar böyle. O. Anam! Lan! Lan düşüre yazdın ya beni tepemin üstüne. Lan düzgün götür. Dur az öne geleceğim. Hani altıma minder koymadın. Haydi sür. Ha. Dur bakayım ben geçirene kadar. Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin. Evet. Ha, hadi. Bir dahaki sefere yastık alacağım başımın altına. He. Yastığından giderim bir dahaki sefere.